Değerli hocalarım, Collaborate'de ekran paylaşımında bu Menti nokta com'u gösterecektim. Şuraya basınca uygulama ekran paylaş kısmına basıyorum. Chrome sekmesini seçiyorum. Bakın şurada Mentimeter var. Astım tanısı paylaş diyorum. Paylaştığım zaman direkt bu çıkıyor. Öğrencilerimiz de bunu görüyorlar ve ben buradan yine bir şekilde şuradan şeye bastığım zaman ana sayfadan bu paylaşımı öğrencilerimiz görüyorlar. Ben sabrınız için teşekkür ediyorum. Aynı or- ortam Zoom'da da yapılabiliyor. Bu yöntem hem ne öğrendik oturumu hem olgu tartışmaları için yapılabiliyor. Olgu tartışmalarında da Zoom'da da pardon özür dilerim ne öğrendik oturumunda da yine olgular üzerinden veya diğer yöntemlerin hepsi yine kullanılabilir. Sadece doğru yanlışla değil hepsiyle yapma şansımız var. Ben ilginize çok teşekkür ediyorum.